İyi yaptınız, iyi yaptınız. Güzel. Bir daha hatırlayalım. Şeyden, şuradan girişte.
Ya Ulvi Başkan, biz buraya vermiştik Körcepe diye. Sonradan değişmiş.
Oyun alanı. Evet. Buraya şey koymuş. Evet. bir Haziran'dan e, sonra yeniden start verdik. Özellikle e, Covid on dokuz sürecinde, üç aylık süreç içinde yatırımlarımızı durdurmuştuk Konak Belediyesi olarak. Önceliğimiz e, Covid on dokuzda bu e, dünyanın başına gelen en büyük felakette mücadeleydi. Artık yavaş yavaş normalleşmeye başladığımız bu süreçte biz de bir Haziran'dan itibaren hem e, yarım kalan yatırımlar hem başlay- başlayacağımız yatırımlara e, başladık. Özellikle e, birinci Kadriye e, Mahallesi ve birinci Kadriye'nin çevresindeki mahallelerin de ilgilendireceği Beştepeler diye atlattığı, adlandırdığımız bir sosyal tesis alanımız vardı biliyorsunuz. Bununla ilgili projelerimiz bitmişti, ihalesi bitmişti. E, bugün gördüğünüz gibi e, çalışmalara başladık, harfiyata başladık. E, beş yüz günde tamamlayacağımız bir e, proje e, bu bölgeye aktivite katacak, e, bu bölgeye hayat verecek. İçinde işte pazar yeri, otoparkı, semt merkezleri, çocukların oyun alanları, nikah salonları, çok maksatlı salonlar şeklinde planladığımız bu alan e, gerçekten bu bölgenin e, yıllardır beklediği, arzuladığı hizmetlerden bir tanesi. E, hayırlı olmasını diliyorum. Özellikle bundan sonra zaten sık sık temel atacağız ve sık sık yatırımlarla ilgili bilgilerimizi vermeye devam edeceğiz.